Hepinize merhaba sevgili dostlar. Bugün sosyal medya kullanabilir miyiz? Kullanırken nelere dikkat etmeliyiz? Ya da sosyal medyadan veya YouTube'dan para kazanmak caiz mi? Bunlar hakkında konuşacağız. Öncelikle tabii ki de sosyal medyayı kullanalım. Ancak kullanırken dikkat etmemiz gereken önemli hususlar var ve kaçarak sığınabileceğimiz bir yer yoktur. Dolayısıyla biz sosyal medyayı kullanalım, o bizi değil. Bunun için de dikkat etmemiz gereken önemli hususlar var. Öncelikle göz ve bilgi kirliliğine dikkat edelim. Başkalarının mahremiyetine, gizliliğine dikkat edelim ve kendi mahremiyetimize de dikkat edelim. Ve bundan dolayı da illegal veya yasa dışı bir bilgi paylaşımı durumlara girmeyelim. Mülkiyet haklarına saygılı olalım. Edebimizi, ahlakımızı koruyalım. Çünkü önce ahlak ve maneviyat. Ve vaktimizi itidal, yani dengeli olarak kullanalım. Bütün vaktimizi sosyal medyada veya farklı mecralarda kullanmayalım. Günümüzün önemli vakitlerini hayatımızın işlevleri olan günlük yaşantımızda ihmal etmeyelim. Ve bu noktalarda, paylaşımlarda veya videolarda veya farklı durumlarda seviyemizi mutlaka koruyalım. Peki sosyal medyadan para kazanmak caiz mi, helal mi? Bunun hakkında da şöyle bir bilgi var. Öncelikle reklam ticari bir iştir. İlke olarak haram değildir. Ancak haramı ve zararlılığı tanıtan reklama alet olmak, ona hizmet etmek tabii ki de caiz değildir. Dolayısıyla YouTube'dan, sosyal medyadan para kazanmanın İslam dini olarak bir e, haram noktası yok. Dediğimiz gibi reklam bir ticari iştir. Bu reklam başkalarına haram, özendirici veya harama alet olacak bilgilerde, paylaşımlarda olursak burada sıkıntı var. Dolayısıyla sosyal medyayı kullanalım. Biz onu kullanalım, o bizi değil. Ve dolayısıyla sosyal medyada para kazanırken de dediğimiz gibi haram veya illegal olan insanları yanlış bilgiler veya haram olan e, işte e, özendirici reklamlarda da uzak duralım. Hepinize saygı ve sevgilerimi sunuyorum. Bir sonraki videolarımızda görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun.